Yürürüm yolları hevesim yok. Kursağımda hala. Bugünüm zorladı sevesim yok. Tam solumda yara. Ben yeniden sevebilirim belki ama güvenemem. Geri gel beni ver. Yeniden sana direnemem. Tam boş bir sayfa açtım ama geçmedi bak onca yara. Sırtımda bir ton yük, kurtulsam biraz seni bana. Yürürüm yolları hevesim yok. Yalnızım hala. Bugünüm zorladı sevesim yok. Tam solumda yara. Yolları hevesim yok. Tam sağımda hala. Bugünüm zorladı sevesim yok. Tam solumda yara. Yeniden sevebilirim belki ama güvenemem. Geri gel beni ver. Yeniden sana direnemem. Yeniden belki ama güvenemem. Beni ver, beni ver. Yeniden sana direnemem. Yollar hevesim yok. Tam solumda yara. Sonra da hevesim yok. Tam solumda yara. Yollar hevesim yok. Tam solumda yara. Bugünüm zorla da hevesim yok. Tam solumda yara. Yolları hevesim yok. Tam solumda yara. Bugünüm zorladı sevesim yok. Tam solumda yara. Yolları hevesim yok. Evet arkadaşlar, ay pardon. Evet arkadaşlar, bugün beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama evet arkadaşlar, bugün Reynmen'in Hevesim Yok şarkısı, Hevesim Yok adlı şarkısını söyledim. İlk olarak bundan önce 50 kere Doğukan'ın şarkısını biliyordum. Hep böyle evde mırıldanıyordum falan. Söylemeye çalışıyordum. Şimdi ezberlemeye çalıştım. Ezberledim ama hiç videoda olmadı. Hiç yapamadım. Ondan sonra dedim Reynmen'in Hevesim Yok'u yapayım dedi. 50 kere tekrarladım. Onu yaptım falan filan. Baya güzel oldu bu Reynmen'in Hevesim Yok şarkısı. Gerçekten buraya Reynmen'e buradan <laughs> gerçekten Çok güzel bir şarkı. Bilmeyenleriniz varsa mutlaka dinlesin. Yani gerçekten Doğukan Sarıtaş Hevesim Yok yazıp ilk çıkan House'dan ilk çıkana basarak gerçekten Doğukan Sarıtaş'ın Hevesim Yok şarkısını dinleyebilirsiniz. Onun da şarkısı çok güzel. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bu arada daha çok şarkı videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.